Bugün yunuslarla dans ediyoruz burada ya. Baksananız. Evet. Yunuslarla beraber dans ediyoruz. <laughs> Oyun oynuyorlar, oyun. <laughs> Ne kadar varsa benim yanıma gelmiş ya. <laughs> Benden yarış ediyorlar, yarış. Yunuslarla yarış ediyorum. Evet, Yunuslar benimle beraber yarış ediyor. <laughs> Şunlara bak ya. Dolanıp duruyorlar benimle beraber.
Zaman zaman Yunus balıkları bizimle beraber yarış yaparlar. Oyun oynarlar yani. Nihayetinde onlar da bir can. Bizle beraber oyun oynuyorlar. Peşimizden geliyorlar. Bazen önümüze geçiyorlar. Çok güzel zaman geçiriyoruz onlarla beraber. Canımız sıkılmıyor. Vallahi insancıl bir davranış yani. Böyle harika bir duygu. Anlatılamaz yani. Harika bir duygu veriyor insana. Yok. Deniz güzel olduğu zaman, böyle berrak olduğu zaman sürekli gelirler yanımıza. Bizle beraber dolaşırlar. Zaman balık attığımız oluyor, alıyorlar. Tabii bütün kayıkçı arkadaşlarla beraber zaman zaman onlara da aynı şeyleri yaparlar. Faroz Limanı'nın hemen üstünde. Çok güzeldi. Harikaydı deniz, mükemmeldi. Dalgalı zamanlarda pek gelmezler. Evet, bu sıralar istavrit, tirsi balığı çok olduğu zaman özellikle tirsi ve istavrit o zamanlar Yunus balıkları hücum eder.